Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft parodi karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. İlk olarak dünyanın en kötü öğretmeni Baldi'ye. Sonra arkadaşlar Sıska Barbie'ye. Zengin de Barbie arkadaşlar herhalde birisini dinlemiş böyle bir şeye dönüşmüş. Barbie'den sonra da arkadaşlar ikinci Elizabeth'in gerçek haline bakacağız. Evet arkadaşlar, İngiltere'nin kraliçesi. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sıska Zengin var. Bunun da gerçek haline bakacağız. Denizlerde bize yardımcı olan ve boğulduğumuz zaman bizi kurtaran, can kurtaran var. Adam gibi adamlar. En sonunda da arkadaşlar Arda var. Bunun gerçek haline bakacağız. Bakalım bu görmüş olduğumuz karakterlerin gerçek hayattaki halleri nasıl? Ben şimdiden merak etmeye başladım bile. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Ama başlamadan önce sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri izleyin. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Johnny ile ekibi var.
Biz geldik ve harika geldik bu sefer. Gıt gıt gıdak. Benim patronum müthiş ulan. Harbiden de çok müthişim ya.
Muhteşemliği falan havalılığı bir bırakın da. Yani sende kılıç var, niye diğerlerinin hiçbir şey yok?
Çünkü normalde silah getirecektik, dedik ki kılıç getirelim. Evde sadece bir tane kılıç varmış. Onu da en çok zombi istedi. Patronum ne derse o.
Tamam anlıyorum bir zombi, anlıyorum. Şimdi o zaman ilk olarak Baldi'ye bakacağız. Şu tipe sıfata bak, senden öğretmen olur mu la?
Hmm, bal gibi olur la. Sana mı soracağım öğretmen olacağım ha? Benim canım çocuk da mı kesiyor lan? Dön bakayım arkanı, vuracağım sana.
Ya ne diyorsun sen, bana vuracaksın, niye bana vuruyorsun? Sebepsiz yere niye bana vuruyorsun ya Baldi?
Hmm, seni gidi çirkin şey. Seni döveceğim, çocukları da döveceğim.
Baldi sen ne diyorsun bize? Şimdi gitti göreceksin. Şu kalkanı taktım az seni bitireceğim. Gel bakalım buraya, seni gidi, seni gidi can düşmanı Baldi. Sen kimi dövüyorsun ha? Sen kimi dövüyorsun? Bizler neyiz biliyor musun? Bizler mükemmel aileyiz, tamam mı? Sen bizden kimseyi dövemezsin bir kere. Al bakalım. Ula bakalım. Al. Al lan sana gidi Baldi. Sana böyle yıldırımlar çakarım. Al bakalım. La ben de çok kendime vuruyorum. Hemen kaçayım arkadaşlar şöyle ufaktan ufaktan. Hemen Baldi'yi işaretleyeyim ve yıldırım fırlatayım. İzleyin taktiği arkadaşlar. Taktiği izle, taktiği izle. Hop beni ya. Taktik işe yaradı arkadaşlar. Sıra yıldırımlarda. Tamamdır, çok iyi. Kendimize zarar vermeden yıldırımları Baldi'ye atabildim. Hemen Baldi'yi yenmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü görmüş olduğunuz gibi o çok kötü. Bizi falan dövüyor. Ben de dövüyor beni. Beni dövemeyeceksin, tamam mı? Al bakalım, şöyle günlük göstereyim. Ha dondu dondu. Vur vur. Hop tamamdır, yendik Baldi'yi. Yuppi ya. Ne dedi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bizi dövecekmiş bir de, sen kimsin? Şimdi Baldi'nin gerçek hayattaki haline bakalım. <laughs> Ha bu ne la? Ana! Arkadaşlar Harbiden buradaki hali gerçek haliyle ne kadar benziyor görüyor musunuz ya? Bir de elinde her zamanki gibi yani cetveli var. Bizi dövmek için her zaman cetvelini hazırlıyor ya. Şuna bak, seni gidip pis gel ya. Git ya, bir saçı var şurada. Diğer saçlarını da çıksın Allah Allah ya. Böyle çok korkunç olur arkadaşlar. Bazı saçlı olsun korkmam da saçsız oldu da bir saçlı oldu mu korkuyorum.
İşte ondan sonra Baldi beni böyle dövdü.
Patronum bile dayak yemiş. Yani Baldi bizi hep dövüyordu okulda ya. Yani şimdi dövsün bakalım şimdi. Allah Allah, ona göstereceğiz günümüzü ya. Siz kimsin ya, sen kimsin ya? Ee, sırada arkadaşlar Sıska Barbie var. Barbie size ne oldu ya?
Ya ben anlatayım ya da sen sor. Zengin yine bizi bir yere götürdü. Ve oradaki adam da büyücüymüş. Bize büyü yaptı ve böyle olmak zorunda kaldı. Herhalde bir iki üç hafta böyle kalacağız.
Ne bir iki üç hafta mı? Belli de değil la. Bir mi iki mi üç mü kafam karıştı.
Cidden şu anda düşünmemiz gereken mesele o mu?
Anala değil mi ki ya? Allah Allah Allah. Neyse o zaman arkadaşlar Sıska Barbie'nin gerçek hayattaki haline bakalım. Ya Barbie her zaman gibi güzeldir ya. Böyle böyle güzelsin Barbie de biraz benden uzunsun herhalde. Barbie uzun. Tavuk daha uzun hepimizden. E, e, ekibimizde uzun olan biri var. Bakalım Barbie gerçek hayatta nasılmış arkadaşlar. Ana! Arkadaşlar harbi çok zayıf. Ve bayağı yani uzun. Barbie uzamış, harbi uzamış. Ana bacak gözükmüyor la. Burada da gözükmüyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Barbie'nin gerçek hayattaki hali böyleymiş ya. Sizler yorumlar kısmına yazın bakalım. Bu arada yorumlar kısmına arkadaşlar eğer abone olup like attım yazarsanız ve kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açarsanız arkadaşlar sizlere kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden yorumlar kısmına abone olup like attım yazmayı unutmayın. O zaman Barbie'yi geçelim. Barbie'yi gördüğümüze göre arkadaşlar sıradakine geçelim. Bu kim la? Bu
büyük annem la o ben.
Bu senin büyük annem. Adamın elinde roket var. Diğerinin elinde de silah var la. Tehlikeli la bunlar.
Benim büyük annem tehlikeli değil. Adam gibi adam.
Büyük annene adam diyorlar Johnny. Kafayı mı yedin? Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da e, İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth var arkadaşlar. İkinci Elizabeth gerçek hayattaki haline bakalım o zaman Johnny ne diyor?
Babaannem gerçek hayatta çok tatlıdır la.
Gel. Senin babaannen mi bu?
Gerçek babaannem değil ama çok severim la.
İyi o zaman gerçek hayattaki haline bakalım. Ben de memnun oldum. O zaman bakalım arkadaşlar gerçek hayatta nasılmış?
Herhangi bir hamlende vururum ha seni. Düzgün davran kraliçenin yanında.
Aman be düzgün davranıyoruz, ne yapacağız yani, havaya mı uçuyorum, ne yapıyorum ya? Elimde silah bile yok, bir de bu var bu var.
Aa, elinde silah var.
He, elim yok ki bak yok oldu. Vallahi arkadaşlar muhafızlar bana bakıyor. Şuna bakın, roket fırlatırsa ben ne yaparım, havaya uçarım la. Ana arkadaşlar la. Kraliçenin her yeri altın la. Ana arkadaşlar bu cidden önemli bir insana benziyor. Yüzüklerine bak la. Altından. Her şey altından.
Demek ki kraliçe altın arala.
Evet işte bu.
Her şeyi altın la. Arkadaşlar görmüyorsunuz ikinci Elizabeth'in gerçek hayattaki hali böyleymiş. İkinci Elizabeth'i bitirdiğimize göre sırada zengine geçelim. Ana zengin ne oldu lan sana? Barbie ile ne yaptınız la? Nereye gittiniz?
Bu sefer ben bir şey yapmadım ya. Elin büyücü müsüdür nedir? Bizi cezalandırmak için böyle bir şey yaptı. Sadece onun tavuk dönerlerinden bir lokma ısırmıştı.
Ne? Tavuk döner mi? La, tavuk dönere kimse dayanamaz arkadaşlar ya. Bakalım Sıska gerçek hayatta nasılsın? Ay, bir fark olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Barbie'de bir fark yoktu. Hala güzeldi. Gayet de iyiydi yani.
Evet evet, Barbie'de bir şey olmadı. Hatta Barbie'ye yaradı bile ya. Kız zayıftı, daha çok zayıfladı ya.
Acaba o büyücüyü ben de mi bulsam la? Ben de zayıfım. Baksana şu tipe. Şuna bak be. Puh.
Gözüm üzerinde. Roketi bir fırlatırım uçarsın.
Ana la. Beni bir sal artık lan. Sal. Bir şey yapmadım. Kraliçene de bir şey yapmadım. Sadece gerçek yüzüne bakıp gittim. Zaten burada aynısı var. Niye bir şey yapayım? Neyse o zaman arkadaşlar ya. Şu psikopat da hala bakıyor. Bak, hala bakıyor ya. Görüyor musun zengin bir psikopat daha edindim.
Uzmanlaştım bu konuda artık ya.
Harbi uzmanlaştı la. <laughs> Kıt kıt kıtak.
Tavuk tamam sen konuşma ya. Konuşma ya. Neyse Sıska zenginin gerçek hayattaki haline bakalım bakalım. Gerçek hayatta nasıl bir değişiklik olmuş mu arkadaşlar? Harbi olmuş la. Zengin bu ne oğlum la? Ne olmuş la sana? Vallahi arkadaşlar zengin çok zayıflamış la. Zengin bu senin biraz yararına değil de zararına olmuş. Barbie de yararına olmuş, sen de zararına olmuş ya.
Ya ne yapacağım artık ya? Bir iki üç hafta bekleyeceğim.
Mecburen bekleyeceksin. Arkadaşlar siz de Sıska zengin nasıl? Çok mu zayıf? Yorumları yazın. Sıska Barbie'de yazın arkadaşlar. Bakalım zayıf mı? Hangisi daha iyi? Sıska zengin mi daha iyi olmuş yoksa Sıska Barbie mi? Yeter! Arkadaşlar bakın hala ama hala kanala abone olmuyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz? Yani arkadaşlar abone olmak için şu abone ol butonuna basmanız yeterli ya. Şu gözlerimin, saçlarımın harikalığına, şu küpemin altınsı rengine bakın. Bu arada gerçek altın değil. Neyse tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenin arkadaşlar. Aslında bu bu kadar basit ya. Basit, zor mu ya? Zor değil. Zor olamaz. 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 Kesinlikle olamaz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Sıradakine geçelim.
Babaannem çok iyi değil mi la?
Çok iyi babaanne. Çok iyi. O adam bana taktı ya valla. Ya da bak bak bak. Sürekli bana bakıyor ya. Johnny ne yapacağım ben?
Korkma babaannemin korumalarından bir şey yapmaz.
İyi madem inşallah inşallah. Neyse sırada arkadaşlar can kurtaran Abdullah var. Abdullah bizim can kurtarımız, canımız, ciğerimiz diye.
Evet işte benim o.
Evet işte o.
Ne oluyor ulan, ne oluyor?
Ne bileyim ben ya. Neyse o zaman arkadaşlar Can Kurtaran Abdullah'ın gerçek hayattaki haline bakalım. Can Kurtaran Abdullah bir kere beni kurtarmıştı Johnny.
Kesin sen yine kumda ölüyordun.
Hele kuma kendimi gömmüştüm, boğuluyordu bu Can Kurtaran Abdullah geldi. Elimden tuttu beni kaldırdı.
Çok kötü bir şeyden kurtulmuşsun la. Seni tebrik ediyorum.
Sağ Johnny sağ ol. Üç gün uyuyamadım neyse. Can Kurtaran Abdullah gerçek hayattaki haline bakalım. Ana arkadaşlar nereye bakıyorlar Abdullah?
Denizin ilerlerinde balina var mı diye bakıyorum. Köpek balığı falan gelir yer falan.
Gördün mü Johnny? Adam bilgili bilgili. La psikopat köpek balığı sığ suda ne yapsın la?
O da doğru. Neyse sen onu sorgulama. Biz en iyisi diğer karaktere geçelim.
Geçmeyek, sorgulayak.
Geçelim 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 arkadaşlar, sırada Arda var.
Sorgula la.
Hayır sorgulamayacağım.
Sorgulayacaksın.
Sorgulamayacağım.
Sorgulayacaksın.
Ne yapacaksın?
Döverim.
Ben de seni döverim.
Ben de seni döve... Dur bir dakika, bunu daha önce yaşadık. Döngüye gireceğiz. O yüzden barışalım.
Tamam, barışmayı gözle alıyorum, barışıyorum. Neyse sırada arkadaşlar Arda'ya bakalım.
Arda artık şu üstüne bir şey giy. İki yıldır aynı atlettesin ya.
Bakalım Arda gerçek hayatta nasıl arkadaşlar, görelim. Ana Arda bu ne lan? Ne yaptın lan sen?
Nasıl kas yaptığımı sizlere de göstereyim. Basketbol oynayarak kas yaptım.
Ne basketbol oynayarak? Ana harbiden basketbol oynayarak kas yapmış la. Helal olsun Arda. Helal olsun. Baskete artık kimliğini herkes öğreniyor.
Görmüş olduğunuz gibi
arkadaşlar Arda'nın da gerçek hayatta galiba böyleymiş ya.
Harika mı?
Harika da niye kulağımın dibinde bağırıyorsun Johnny?
Babaannem çok iyi la.
Hele he iyi. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gel. Sağda bir çıktı. Soldan da kanalabilirsiniz dostlarım. Sizi çok ama çok seviyorum Tahdo diye. Bugün görmüş olduğunuz gibi farklı farklı karakterler vardı. Baldi'ye baktık. Ondan sonra Sıska Barbie'ye baktık. Bayağı arkadaşlar güzel yani Barbie ne kadar arkadaşlar şekil değişse hala güzel ya. Nasıl oluyor öyle bir şey ben anlamadım. Neyse oluyor demek ki, yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar ikinci Elizabeth'e baktık. O da bayağı iyiydi arkadaşlar. O da güzeldi. Tatlış tontiş bir babaanneydi. O zaman arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Adios.